PROKOÇ AKADEMİ kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine yeniden Berkin'leyiz. Koçumuz Berkin'leyiz arkadaşlar. Bugün Berkin bizlere daha önceki videolarda bahsettiği kendi post-it kurallarından bahsedecek. Post-itlerini yazdığı çok güzel notlarla kendi analizini çok güzel yapmış ve bu analizlerle beraber gerçekten de çok güzel netlerini arttırmış. Bana video öncesinde de bahsetti. Daha önceden de bahsediyordu. Biraz da size anlatalım dedik arkadaşlar. O zaman biraz anlatabilir misiniz bu post-it kurallarından?
Tabii. Hep söyledim. Kendinizi çok iyi tanıyın. Nerede eksiksiniz, ne yapmanız gerekiyor, bunları saptamaya çalışın. Gerçekten bana bu veriyi en güzel veren post-itlerimdi. Dolu post-itim var. Bunlardan ya bu işler zaten sınav yerinde kaydolduğumda bana 2 tane koca kutu vermişti böyle. Hepsi bitmiştir bu arada onlarla. Şu şekilde. Buraya gerçek denemeymiş gibi bizzat sizlere yazdım. Çünkü bendekiler Mersin'de ve İstanbul'dayız artık biz.
Hı hı. Olsun.
Nasıl olduğundan anlatacağım şimdi. Öncelikle deneme sıram neydi? Onlardan da bir bahsedeyim sizlere. Ve Berkin'de ne katkısı oldu bu post-itlerin? Bundan da bahsediyor olacağım bu post-it çalışmasının. Ben fenle başlıyordum. Sonra Türkçe, sonra sosyal, pardon, sonra matematik, sonra sosyale geçiyordum. Değiştirmiştim çünkü onları sınava son 3 ay kala. Fenden başta fizikle başlıyordum. Fizikle başlıyordum ama bunu biyolojiye çevirdim. Post-itler sayesinde. Normalde 3. olarak sosyal çözüyordum. Son matematiği bırakıyordum. Post-itler sayesinde 3'e matematiği koydum. Yani aslında gerçekten hani çok yol kat etmemi sağladı diyebilirim.
Post-it bunu nasıl sağladı ama? <laughs> Şimdi ondan bahsedelim. <laughs> Çünkü çok saçma geliyor.
<laughs> Tabii çok saçma da var.
<laughs> Aynen.
Şimdi öncelikle ben Türkçe'de başlayamıyordum çünkü çok stresli bir insanım.
Hı hı.
Gerçekten çok gergin bir insanım. 2020'de kaybetmemin sebeplerinden birisi de budur. Türkçe'de okuduğumu anlayamıyordum. Kalbimin sesi kulaklarıma geliyordu. O kadar gergin bir adamım aslında.
Hı hı.
Tabii yaşaya yaşaya artık geçti gitti onlar.
Aynen.
Fenden başlamalıyım dedim mezun senemin başında. Ondan sonra fenden başlıyordum denemelerde. Hep böyle 80'lerle başlamıştım. 80'lerle gidiyordum. Ondan sonra dedim ki ben analiz yapmıyorum doğru düzgün. Sadece soruyu öğreniyorum, geçiyorum, öğrendim diyorum. Dedim ki farklı bir şey yapayım. En azından kafamdaki düşünceleri hani söz uçar yazı kalır demişler.
Hı hı.
Belirteceğim bir defterim veya başka bir şey yapayım. Dedim. Bak önümde post-it vardı. <laughs> Aldım post-it'e yazdım. Dedim ki Berkin neleri yanlış yaptım bu denemede. İşte yazdım. Türkçe'de 16 ve 28. sorularda çok bekledim. Bu sorular anlam sorusu ve çıkarılamaz sorusuydu. Ondan sonra sosyalde iklimleri unutmuşum dedim.
Hı hı.
Dedim ki iklim çalışmam gerekiyor demek ki yani unutmuşsam. Ondan sonra dindeki kelimeleri de çalışmayı unutma dedim. Dinde böyle terimler çıkıyordu işte subuti, zati sıfatlar Allah'ın gibi.
Hı hı. Aynen.
Ondan sonra matematikte de geometride yavaşlamışım. O demek bu hafta az çalışmışım. Veyahut da bir de şey demiştim. Matematikte Yine bazı sorulara çok takıldım. Boş geçmeyi unutmayın arkadaşlar.
Hı hı.
Yoksa yetişmez.
Hı hı.
Fende de aynı şekilde su dalgalarını unutmuşum. Biyolojide kuşların ve memelilerin ortak özelliğini tekrardan bir çalış. Böyle notlar almaya başladım kendime. Ondan sonra hemen o deneme analizi bittikten sonra bir deneme analizi bloğum vardı. Bir de ertesi gün için her türlü o güne koyardım. Deneme analizi üzeri 2 kare yapıyordum. Direkt olarak not defterine böyle yazıyordum ben.
Hı hı.
Haftalık olarak programlarıma ne zaman deneme varsa denemenin bir gün sonrasında bu bloğum vardı.
Hı hı.
Bu bloğumda da bu postta yazdığım şeyleri inceliyordum.
Hı hı.
Açıyordum kuşlarla memelilerin ortak özellikleri, memelilerin spesifik özellikleri. Çıkarılamaz sorusunda ne yapabilirim? Yani ben aslında bu postitler sayesinde Türkçe'de değinilmemiştir ve çıkarılamaz sorularına kendimce bir yöntem geliştirdim. Anlam sorularını bir kere okuyup geçmeyi, 35 saniyede en uzun soruyu bile okumayı bunun sayesinde öğrendim. Çünkü burada yazıyor. Burada yazan bir şeyi başarmak istiyorsun. Yani yap Berkin diyorsun bunu yani.
Hı hı. Ha, bir tik atmak istiyorsun oraya yani.
Evet, tik atmak istiyorsun.
Hı hı.
Defalarca kez aynısı çıkıyor. Tabii ki de hiçbir zaman %100 olmuyor ama ya bu postitler artık olmayacak seviyeye geldi ve bıraktım yani Mayıs ayında mesela.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Buna ben Kasım Ocak gibi başlamıştım mezun senemde. Fizik başlamak yerine biyoloji başlamayı keşfettim. Nasıl? Ben fenden başlıyorum. Fizikte çok vakit kaybettiğimi gördüm. Stresli bir insanım dedim. Türkçe başlamıyorum dedim. Fizikte de yorum soruları çıkıyor sürekli karşıma ve geriliyorum. O an yorum yapamıyorum. Dedim ki biyolojiden başlayayım. Nasıl olsa çıtır bilgi.
Hı hı.
Tak başladım biyoloji hıp hızlı bitti. Kimya da hıp hızlı bitiyordu bilgi olduğu için. Sonra fiziğe gelince hep şunu derdim. Belki fiziğe geldik, dikkatli olun. Gerçekten 2021 YKS'de de bu şekilde çözdüm. 2021 YKS'yi çözüyorken Volkan 2 boş 13 dakikada çıktım. Hiç unutmam yani.
Hı hı. Hı hı.
10-15'te başlıyoruz ya.
Hı hı.
Direkt olarak ben oraya 10-29 yazdım yani.
Hı. Anladım.
Yani çıktım, bu saat kısmından da birazcık bahsedeceğim.
Hı hı.
O da post-it. Bu da arkada.
Yine aynen post.
<laughs> Postitler. Bu şekilde biyolojiden başlamam gerektiğini anlamıştım o postitlere. Berkin çünkü diyor ki o postit, Berkin fizikte yavaş çözüyorsun.
Hı hı.
Fende 16-17 dakika ayıramazdık. 135 dakikaydı bizim sınavımız arkadaşlar. O yüzden biyoloji başlamıştım. Türkçe'de değinilmemiştir, bunun sayesinde çözdüm. Daha doğrusu ben hep Türkçe ve matematikte soruyu boş geçmeyi kullanıyordum. Fene ve sosyale de getirdim bunu.
Hı hı.
Ya benim birçok şeyi keşfetmemi, kendimi tanımamı sağladı. Benim zaten bütün öğrenci arkadaşlarıma önerdiğim koçluk yaparken, aynı zamanda böyle konuşmalar yaparken kendinizi tanıyın. Yani neye ihtiyacınız var bulun. Ne almak istiyorsanız bunu bulun gibi birçok şeyi defalarca kez söyledim.
Ya aslında hani bizim denemelerde şey olayı vardır. Hani sen denemeye girersin, çıkarsın, öyle daha sonra bir saat geçer, 2 saat geçer, denemeye bir daha bakarsın, her şeyi unutmuşsun. Hani ben bu soruyu ne zaman çözdüm yani ne ara, deneme sırasında ne ara çözdüm bu soruyu dersin. Hani bu aslında denemeden hemen sonra bu şekilde böyle not alsak gerçekten güzel bir şekilde hani denemeden sonrasında unuttuğumuz için unuttuğumuz şeyleri kendimize hatırlatmamız gerek için bir şey bu aslında ve gerçekten işe yarayacak bir şey de yani.
Ya çok meyvesini yedim arkadaşlar, vallahi bu durum.
Aha, aha. Peki saat kısmı nasıl bu?
Saat kısmını anlatayım. Hatta hala şu an aklımda. Hala şu an aklımda. Şimdi saatleri tak tak ezbere söyleyeceğim. Şimdi bunu da Şubat aylarına doğru kullanmaya başladım. Böyle artık YKS'de mezun senemde yine. Her şeyi mezun senemde keşfettim arkadaşlar bu arada.
Aha.
Mezuna kalmaktan sakın korkmayın. Tabii elinizde fırsat varken kalmayın.
Hı hı.
Bunu da unutmayın.
Doğru. Aha.
<laughs> Kalmayın.
Aha. Güzel, özlü söz. <laughs>
Şimdi şöyle. Hepiniz dershanelerde, kurumlarda, işte kütüphanede sınavlara giriyorsunuz. Bazen saat 1'de, 5'te, akşam 9'da yapanlarımız bile var bazen kamp niyetine.
Doğru.
Bir tane analog saati almıştım. Küçük böyle minik bir şey, şu kadarcık. Bu analog saati sınava girmeden önce 10-15 ayarlıyordum.
Hı hı.
10-15 ayarladıktan sonra hemen kendime 10-15 başlangıç yazdım şöyle. Hep bu post-it yanımda. Hep yanımda şöyle.
Hı hı.
Vallahi deneme burada, post-it buradaydı.
Aha. Aha.
Ondan sonra ben fen çözmeye başlıyordum. Fen çözmeye başladım. Fen bitti. Hemen kaçta bitsin? 10.31'de bitsin. 16 dakika harcamışım. Fazla bir dakika.
Hı hı.
Ondan sonra hemen Türkçe'ye geçiyordum. Türkçe'ye geçtim. Türkçeyi de 11.02'de bitiriyordum.
Hı hı.
Ne yaptığımı görüyorum. Kaçar dakika sürdüğünü görüyorum.
Hı hı.
Ondan sonra Türkçe'ye başladım. Bir de şunları kullanıyordum. Ben fene Berkin maksimum 16 dakika verebilirsin. Türkçe'ye maksimum 40 dakika verebilirsin. Kendime bu süreleri koyarak biraz da hani o çizgiyi oluşturdum.
Hı hı.
Çünkü YKS'de Türkçe'ye 55 dakika verdiğin anda 135 dakikalık bir sınavda bitiyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bunu iyice alıştırmak için bunu da kullanıyordum. Yani ekstra kendime kısıtlama süresi de koymuştum. 11.02'de Türkçeyi bitirdim. Burada kalmıştık. Ondan sonra ben Türkçeden sonra hemen matematiğe geçiyordum. Diyordum ki matematiğe Berkin 55 dakika vereceksin.
Hı hı.
55 dakikayı 1 dakika geçirmeyeceksin buna göre. Tabii ki de başlarda yetişmedi.
Hı hı.
Hani 10 boşum kaldı oldu ama bıraktım, 55 dakika oldu bıraktım ve tekrardan çözdüm. Tabii ki de öyle yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Matematiğe 55 dakika verdim. 11.02'de başlamıştık. Türkçeyi bitirmiştik aynı zamanda. 11.57'de de matematik bitti. Sosyal ve fen benim için aynıdır. Maksimum 1-2 boş çıkar zaten. 15 dakika sürüyor. Aynı şekilde buna da 15 eklediğimizde 3, matematiğim gitti. 12, 12 <laughs> geçe oluyor.
Aha.
12-12 geçe bütün sınav bitmişti Berkin için ve geriye 18 dakikalık bir turlama süresi kalıyordu.
Hı hı.
Bu şekilde postitler oluşturdum.
Hı hı.
Yaklaşık 42 tane. 42 tane denemenin bu şekilde postiti vardı bende. Bu 18 dakikada ne yapıyordum? Türkçe'de ben YKS 2021'de 8 boşla çıktım Türkçeden bu arada. Fenden 2 boş, sosyalden 1 boş ve matematikten 10 boşum vardı. Matematik 10 boşu bıraktım. Ve 6000'e girdim bu arada arkadaşlar.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim yani şimdi milletlerle ne yapmış bu demesin.
<laughs>
Döndü yani. Kelebek etkisiyle o boşlara dönmeyi biliyordum. Çünkü bu saatler olsun, bu konu postitleri olsun, en zor denemeyi bile artık çözecek şekilde hazırdım ben.
İşte bu 18 dakikada da Türkçedeki 8 boşuma, sosyaldeki 1 boşuma. Tabii bu farazi şu anda sınavda tam bu saati hatırlamıyorum. Fende de 2 boşuma dönebiliyorum. Yani bu 18 dakika turlama ve dönme, yapamadığın sorulara dönme süreci oluyordu.
Hı hı.
Bu saatler ne işe yaradı? Fen 16 dakikada çözmüşsün Berkin, bunu düşürmeliyiz diyordum kendime. Türkçeyi kısa bir sürede çözmüşüm, 32 dakikada çözmüşüm. Belki bu iyi bir süre, bunu devam ettirelim diyordum. Matematik 55 dakikada çözmüşüm. Kaç net olduğunu da yazıyordum. Özellikle matematik ve Türkçe'de yazıyordum zaten bunları. Matematik 55 dakika turlamayla birlikte ben hani toplam 32 net yapmışım. 33 doğru 4 yanlış yapmışım mesela.
Hı hı.
Yazıyordum böyle 32 net yazıyordum. Aynı şekilde sosyalde de dakikamı yazıyordum. Şöyle bir inceliyordum. Bu da arkadaşlar arkalı önlü. Aynı denemenin bakıyordum hangi konulara, bunu yapmıştım, evet bunu yaptım.
Hı hı.
Dakikalar tamam, geçen denemede feni 16 dakika yapmışım, bu sefer 14 dakika yapmaya çalışacağım diyordum.
Aha.
Yapamıyordum bazen. Hani yine 16 dakika çıkıyordu, yeter diyordum.
Aha. Hı hı.
Hatta çözerken diyordum bunu içimden.
Hı hı.
Hani bu hem kendinizle konuşmanızı, kendinize fikir alışverişi yapmanızı, elinizde bir veri değerlendirmek için, kendinizi geliştirmek için müthiş bir fırsat. Ya bence kesinlikle bunu denemelisiniz. En azından bir deneyim, farklılık yapmak şu süreçlerde çok önemli. Nisan ayından Mart ayının sonuna doğru artık düzeniniz oturmuş olması gerekiyor. Ama bu süreçlere deneme yanılma süreçleridir. Mutlaka farklı şeyler denemeye kendinizi motive edin. Sadece net odaklı çalışmayın. Yani denemeden 90 net yapmaya çalışacağım değil. Ben 90 nete nasıl yapabilirim bunu keşfedeyim mantığıyla yaklaşın. Ben şu anda çalıştığım bütün arkadaşlarıma diyorum ki bak, A isim vermeyeyim şimdi. <laughs> Hep üzülürler. <laughs> Seviyorum sizi, canlarım, dostum onlar benim. Bak A, Şubat ayına kadar net sayma. Net saymayacağız. Ben de saymıyorum. İstersen 60 net yap, istersen 100 net yap. Seviniriz 100 net yaparsan, 60 net yaparsan saymayız.
Hı
Ama şu anda neyi neyi yanlış yapıp yapmadığını keşfet. Bana bununla gel. Konuyu öğrendin mi? Bunu söyle. Ben bilmiyorum cevabını kesinlikle kabul etmiyorum çalışıyorken. Abi bana bilmiyorum diyor ya.
hı.
Dinlemiyorum.
<laughs> Kapat.
Ne? Bir daha diyorum. O da diyor ki ya abi tamam bilmiyorum cevabını seviyorsun ama yani bilmiyorum falan. Üzerine gidiyoruz. Bir şekilde o konuşmak çok önemli. Ya kendinizle de konuşuyorsunuz bu süre diliminde. Hani o yüzden bunu yapmak bizzat öz eleştiri yapmak demektir. Çok meyvesini yedim. YKS'de bunun sayesinde yani yaklaşık 22 küsür boşum varken 15 dakikada yetiştirdim ve 6000'e girdim TYT'de. Bu çalışma sayesindedir. Konularımı unutmayarak, öğrenerek gittim. Yine aynı şekilde bunun sayesindedir diyebilirim.
Güzel. Yani bir deneme postiti nelere kadir diyebiliriz yani.
Aynen.
Evet, arkadaşlar Berkin'in deneme şeyi gerçekten çok değişik ve güzelmiş yani. Hoşuma gitti bayağı da benim. Hani bundan sonra da Gerçekten diğer koçlarımıza önerelim bunları. Aynen, diğer koçlarımız da bu öğrenciler yapsınlar. Yani gerçekten çok güzel bir deneme post-it mantığı. Hani hatta şey der miydin? Aralıktan öncesinde de yapsaydım falan ya da 12.
Dedim abi, demez olur muyum?
sınıfta. Aynen.
12. sınıfta diyorum ki zaten keşke yapsaydım.
Aynen.
Ama mezun yılında çok mutluydum abi. 12.
Aha.
sınıf hiç düşünmedim ya. Mezun yılı hayatımın en güzel yıllarından birisi oldu.
Hı hı.
Hem çevremdeki insanlarla tekrardan böyle iyi bir ilişki sağlamıştım.
Aha. Aha.
Hem de aynı zamanda düzen çok iyi oturmuştu.
Aha.
Haftada bir tatil.
Aha.
Onun için, o tatil yapmak için ders çalışıyorum falan.
Aha. Aha.
Yani güzel bir süreçti.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii 12. sınıfta da keşke yapsaydım.
Hı hı, anladım. Evet arkadaşlar, analiz kısmını bu şekilde halledebilirsiniz. Berkin de bu şekilde halletmiş. O zaman arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Bay bay.